Merhabalar, Bodrum PTT Kargo Ana Şubesi'nde işleyiş aksaklığı olduğu söyleniyor. İnsanlar günlerce kargoları için gelip gidiyorlar fakat alamıyorlar. Sizin kargo süreciniz nasıl oldu?
Ben de kredi kartımı İstanbul'dan getireyim dedim. 6 gündür kargoda hala alamadım. Kargoların çoğu birbirine karışmış. Bulamıyorlar. Şu an kargom burada ama bulamıyorlar.
Siz de mağdur durumdasınız.
Artık ben değil herkes. Yani içerisi bayağı kalabalık. Gelenler gidiyor. Kalabalığı gören gidiyor. İçeri girer girmez zaten şey oldum. Ter içinde kaldım. Bana burada dediler ama 2 gündür yok kargo. Burada, sistemde, içeride. Kimi şey diyor, dağıtıma gitti diyor. Dağıtımdan gelen yok. Dağıtıma şey yapmayanlar bu tarafa geliyor yine. Ne burada ne şeyde, dağıtımda. Yani karma karışık bir durum olmuş çünkü neden? Personel eksikliğinden dolayı.
Almanya'dan gelen bir davetiye kağıdımız vardı burayla ilgili. Dağıtımı buradan çıkıyormuş herhalde. Aradık, burayı söylediler. Fakat adresimize gelmişler sözde ama hiçbir şekilde bize iletişim kurulmadan kargomuz tekrar Almanya'ya geri dönmüş. Onun için de çok uğraştık. Şimdi yeni bir kargom var. Aynı şekilde yine adresime geldiklerini söylüyorlar. Ben esnafım Bodrum merkezde. Kargo hiçbir şekilde bana ulaşmadı. Arkadaşlar da hiçbir şekilde gelmediklerini söylüyorlar. Şimdi tekrar geldim. Bulmaya çalışıyorum. İnşallah bulurum.
Bana İstanbul'dan bir kargo geliyordu. Onu almak için geldik. Bir haftadır, 10 güne yakın zamandır bekliyoruz. Eve gelmedi kargomuz. Almak için geldik ama burada müthiş sıralar var. Hiçbir şekilde sıralar ilerlemiyor. En sonunda pes etmek zorunda kaldık. Bekledik evde gelecek, ha geldi ha gelecek diye. Ama henüz gelmedi. Bir şey de soru bile soramadık yani. Soru sorulacak kişi bulamadık karşımızda. İçeride büyük bir kaos olduğu kesin. Çünkü kasada duran, bankoda duran arkadaşlar içeri gidiyorlar ve hemen hemen yarım saat, bir saat gelmiyorlar. Ne yaptıkları içeride hiç belli değil.
Kimse de size bir şey söylemiyor.
Hiçbir soru soramadık. Soru soramadık. Beklediğimiz müddet içinde soru soracak insan göremedik karşımızda. Evde bekleyeceğiz kargomuzu. Gelmezse yeniden müracaat edeceğiz. Yani PTT kargo ile çalışmanın çok yanlış olduğunu bugün tekrar görmüş olduk. Canımız sıkıldı. Şimdi bu sıcakta bir sürü sıra bekledik ve tekrar evimize dönmek zorundayız. Büyük bir sıkıntı. Bodrum için çok büyük sıkıntı.
Gördüğünüz gibi insanlar kapıların dışında kuyruk oluyorlar. İçeri giren zaten yarım saate yakın çıkamıyor. Dakikalarca kargolarının bulunmasını bekliyorlar. Kaç gündür alamıyorsunuz kargonuzu?
Yaklaşık 8-9 gündür, hatta 10 gündür beklemede. Tasnif merkezinde deniyor. Hiç bereket yok. Telefonlara da cevap verilmiyor. Bugün kendim gelip Bakmak ve ilgilenmek zorunda kaldım. Çünkü herhangi bir iade işlemi de gerçekleştirilemiyor firma tarafından. Çünkü kargo sonuçta verilmiş. PTT'de bekliyor. İade alamıyorum, teslim alamıyorum. Böyle bir çelişki var. Şimdi de gelip bir fiil buradan almaya geldim. Onu deneyeceğim. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum açıkçası. Böyle bir karışıklık var. 10 gündür burada kargolar nasıl teslim olmuyor ben anlayamıyorum. Çok basit bir şey yani.
Saat 1.30'dan beri kapıda bekliyoruz. Mesainin açılması, mesai açıldıktan beri hiçbir tane ne yetkili ne görevli ne ilgilenir. 30-40 tane yakın insan birikmiş kapının önünde ve saat 2 olduktan sonra şey geliyorlar. Millet kargosunu almaya geliyor ve kargolarımız da alınmıyor. 20 gündür verilen bir kurye verilen bir kartımız alınmıyor, adrese de gelinmiyor. Bana verdikleri tek cevap. Ne kurye yok, dağıtamayız. Bana verdikleri bu cevap, yani ben kuryenin normalde benim kartımı iş yerime getirmesi lazım. Ben 20 gündür ben maaş çekemiyorum ve maaşımı da kullanamıyorum kartım gelmediği için. Yani bu milleti bu kadar rezil, bu kadar perişan etmenin bir anlamı yok. Ve sanayinin içinde Bodrum'da bir şey, postane, yarımada diye. Arkadaşım geçen gün geldi, 3 sefer 4 seferden sonra kargosunu alabildi ya. Ya devlet, ya buna bir çözüm bulsunlar ya da buna bir çözüm getirsinler.
Peki içeride şeye dikkat ettiniz mi? Kargolar hep yığınla ezilmiş durumda.
Yığınlıkla ve kargo, iki tane kargosu olan bayan arkadaş bir tanesini alabiliyor. Kargo gelmiş görünmüş ama bir tane görünüyor. Geçen günde kargo kaybolmuş, yazın diyor, parasını ödeyelim diyor. Yani buna bir çözüm bulunması gayet iyi. Çünkü içeride 10 tane personel var. Bir tanesi müşterilerle ilgilenmiyor.
Personelin tutumu nasıl size karşı?
Personel tutumu hiç iyi değil. Bir yere şikayet ederseniz edin diyorlar. Ben şu an onlara da söyledim yani. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Görüntüler de elimizde zaten. Böyle çekeyim. Şimdi de dışarıdan çekeyim.
25 Temmuz'dan beri kargom hala bana ulaşmadı. Dolayısıyla ben de gittim teslim noktasına ama içerisinin görüntülerini de aldım. İsterseniz sizinle de paylaşabilirim. İnanılmaz rezalet.
Personel yetersizliği var, karman çorman sistem yok, adrese teslim edilmiyor. İçerisi o kargoların olduğu kısma gittim, kapıyı açtım, baktım. Ağzına kadar kargo dolu, onları 3-5 kişi bulmaya çalışıyor. Yani soruyorum hani bugün bana teslim edilecek mi? Ben buraya kadar geldim. Bütün işlerimi iptal ettim, randevularıma yetişmem lazım. Ona da net bir cevap yok. En sonunda ben de tabii sinirlenince işte adresinize teslim edeceğiz. Ne zaman gelir dedim. Bugün yarın gelir dedi. İnşallah diyoruz.
Daha öncesinde peki evinize geldik bulamadık şeklinde bir mesaj aldınız mı?
Hayır, hayır, asla hiçbir bildirim gelmedi. Sadece PTT'nin sisteminden bana kargonuz yola çıkmıştır diye bir bildirim geldi. 25 Temmuz'dan beri ben kargomun peşinden kendim koşuyorum. Hiçbir bilgilendirme mesajı yok, hiçbir arama yok ki bütün bilgilerim yazıyor kargoda. Ben hayatımda böyle bir rezalet yaşamadım kargoyla alakalı.
Kargom var. PTT kanalıyla gelmiş. 26'sında Bodrum Kargo Merkezi'ne gelmesine rağmen bugün Ağustos'un 4'ü, 10 gündür kargom bana gelmiyor. Bu rezilliği çekmeye mecbur muyuz biz? Personelin noksansa personel alsınlar. Bu vatandaşın sorunu değil ki. Yazıklar olsun. Memleketin her tarafında bozukluk var. Bir de burada başladı.